Evet, yani ben Oscar Isaac'ken Ay Prensesi'ni çekmiştim ve başrolde Rihanna vardı. Bu film de sanırım beğendi. Avrupa'dan Fransızlar Brezilya'ya gelip <laughs> Rihanna'yı Avrupa'ya götürmek istiyorlardı. Rihanna'ya e, biz seni çok güzel yaşatacağız falan, Avrupa'ya gel falan yapıyorlardı. Dediğim gibi mesela taksinin ilk taksiyi de ben full Brezilya'da çektim birincisini. Ana oyuncusunu <laughs> bana gelen istihbarat ana oyuncuyu kaçırıp Fransa'ya götürdükleri şeklindeydi. Sonra A B D ordusu ve Fransız orada orduları biraz bir şeyler döndü orada. Sonra öyle e, orası öyle olmuştu. Ya Fransa'ya Rihanna'yı benden alıp e, Avrupa'ya götürecek, götüreceklerdi. E, Brezilya'daydı bu Fransız gruplar. E, Rihanna'yı Avrupa'ya, Fransa'ya götürmek istiyorlardı. Tabii kızımı benden almaya yeltendikleri için muhtemelen düzüp eşya koymuşumdurları. Orada Brezilya'da esir ve kölelik <laughs> babında o şekilde yaşatmaya şey ettim. Kendilerine yani anlatabiliyor muyum yani? Böyle bir olay oldu. Orada Fransız Fransa'dan birileri gelip Rihanna'yı götürmek istiyorlardı. Fransa'ya götürmek istiyorlardı. Tabii ben çok sert tepkiler buna gösterdim ama bilmiyorum artık. Yani dediğim gibi benim <laughs> artık o ara elimde ne var? <laughs> Artık elime göre sopalı tecavüz etme şiddetimin seviyesi çok artar yani elimde ne olduğunu. Altın yüzükle mesela bakır yüzükle biraz altın yüzükle daha şimdi. Ela taşla daha şiddetli acı veririm yani ya da o şekilde falan falan yani. <laughs> İşin aslı bu. Ben hani Rihanna sonrası Rihanna vardı. Grêmio takımında kurmuştuk. Hatta Brezilya stadyum falan vardı. Hikayelerini anlattım nasıl oradaki gelişmeleri. Ee, orada takılıyorduk. Ee, film yaptım. Ee, golu, golü yaptım. Sonra Ay Prensesi'ni çektim. Ay Prensesi'ni Rihanna'yı oynatıyorum başrolde. Sonra Avrupa'dan birileri geliyor. Rihanna seni çok güzel yaşayacağız. Bak burada bunlar leş gibi yaşıyor. Ee, pis bunlar. Gel Fransa'ya sana çok güzel muamele yapacağız <laughs> falan. Böyle şeyler diyorlardı. Tabi bunların bunları benim diyebileceğim. Bunlar, bunlar artık buradan <laughs> bir de herhalde insan olmaya <laughs> diyecekler. Bir daha kulak kulak doğmaya cesaret edemezler. Yani bilmiyorum yani. Bunlar böyleydi. Fransa'dan birileri gelip Rihanna'yı götürmek istiyordu. Orada olaylar çıktı. Ee, o şekildeyim. Sonrasına dair bir şey diyemeyeceğim. Ee, yani bu e, Ay Prensesi ile ilgili durum bu. Sonradan Fransızları harcadıktan sonra da Franklin'i e, çekmeye başlıyoruz. Yani çekmeye, yani hazırlıklarını yapıyorum. Dedim hamurdan bazı şeyler tasarlamıştık falan. Çekimlere, Franklin'in çekimlerine başlamıştım yani. Öyle birkaç Fransız dölünü orada patakladık yani. Öyle, öyle bir şeydi yani. Anlatabiliyor muyum? Yani e, Karl, Rihanna ve Fransa olayları böyle bir şey. Bu Fransızlar evet Brezilya'da yaptığım filmleri e, öyle bir huyları var. Herhalde Amerikalılardan <laughs> Amerikalılarınkine çökemeyince e, sanırım e, Brezilya'dakilerine çökmeye çalışıyor ama burada Rihanna'yı e, Avrupa'ya götürmek istiyorlardı. Daha çocuktu Rihanna. E, anladın mı? Hatta kaçırmayı falan da yeltendiler. Bunlar Fransızdı ya da Fransa'ya hizmet eden döller.
E, ben tabii orada e, bu gibi durumlarda çok e, şiddetli, sert e, şey ederim. Dediğim gibi elimdeki mala göre benim şiddetim çok pis artar. Orada hani bu Fransız dölleriyle ilgili de bunu da söyleyeyim yani bu uydu. Ama rüyalarımı güzelce patakladık. Orada oradaki Brezilya niggaların <laughs> o ortalarına bir yere bunları <laughs> ev bak verdim orada. <laughs> Orada güzelce o niggaların, <laughs> Brezilya niggaların ortalarındaki evde bu Fransızlara güzelce yaşamaları için çok güzel bir ev verdim. <laughs> Onlar orada güzelce takılacaklardı. Ben de sonra Franklin'in çekimlerine şey ediyorum yani. Bu duruma dair böyle bir şey değil. <laughs>